Arkadaşlar merhaba. Size şimdi telefonun bağlantınızı nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bu özellikle Auris ve Toyota Corolla'ların bazı modellerinde, daha çok eski modellerinde olan bir şey. Çok zor ve karışık her yerde. Videolarını da çok aradım. Ben de bulamadım. En sonunda kendim çözdüm bunu. Çok basit bir yöntem var. Şimdi hem bir müzik dinlemek istiyorsanız hem telefon kullanmak istiyorsanız tek bir tuşu var. Ama genelde şurayı gösteriyorlarsa burayı çek. Şu tuş üzerinden yaparsanız sadece müzik bağlantısını kullanabilirsiniz. Onu tavsiye etmiyorum. Hem müzik dinlemek istiyorsanız hem telefonunuzu handsfree özelliğini kullanmak istiyorsanız şu tuş üzerinden yapacaksınız. Tekrar göstereyim. Şimdi öncelikle kontağımızı yarım tur çeviriyoruz. Işıklarımız yansın. Daha sonra burada BTA'yı göreceksiniz. Bluetooth bağlantısı özelliği. Ya buradan şurayı çek. Şu mod üzerinden değiştirebilirsiniz. Burayı göreceksiniz. Burayı gördükten sonra şu tuşa basıyoruz bir kere. Daha sonra ekranda setup diyeceğiz. Phone setup. Pair phone. Buraya giriyoruz. Burada yeni telefon eşleşme. Record name. Burada bir isim seslendireceksiniz. Daha sonra ismi tekrar edecek ve onaylayacağız. Telefonum. Telefonum. Evet. Burada gördüğünüz gibi confirm diyoruz daha sonra. Daha sonra buradan şeyi seçeceğiz. Ya telefon sadece. Int Audio'yu seçersek hem telefon hem müzik seti aynı anda kullanabiliyorsunuz. Daha sonra size Car Media'yı gösteriyor. Kendi Bluetooth'unuzu açacaksınız ve Car Media'yı görüp onu eşleştireceksiniz bu şifreyle 4343. Hemen buradan açıyoruz Bluetooth'umuzu. Bluetooth ayarlarına giriyoruz. Burada Car Media'yı bulacağız. Car Media. Bunu bulduktan sonra eşleştireceğiz. Evet. Buraya ekranda gördüğümüz şifreyi yazıyoruz. 4343 veya 4 tane 0 oluyor genelde. Burada kişileme ve çağrı geçmişime erişime izin verdi diyebilirsiniz. Demeseniz de olur. Tamam dedik. Ve bağlantı kuruldu. Şurada gördüğünüz zaman hem BT yazısı hem anten işareti çıkıyor. Yani bu şu demek: Bluetooth bağlantısı kuruldu. Müzik de dinleyebiliyorsunuz ve telefon üzerinden görüşme de yapabiliyorsunuz. Yani bu kadar basit bir şey. Daha sonra şuradan bakıyorum. Buradan herhangi bir şey yok. Go back deyip tekrar çıkış yapabilirsiniz. Şuradan çıkma tuşuyla ya da üstteki telefon kapatma tuşuna bastığınız zaman tekrar çıkış yapmış olur. Ve böylece şimdi telefonumuz bağlı. Önce bir müzik çalıyoruz. Deneyelim.
Gördüğünüz gibi daha önce eşleştirmiştim. Ondan dolayı bir şey yaptı. Direkt müzik çaldı. Şimdi arama yapacağımız zaman size otomatikmen yazı çıkacak burada. Ve buradan görüşebilirsiniz. Veya çağrı geldiği zaman buna basarsanız araç içinden görüşürsünüz. Telefon üzerinden açarsanız direkt telefon üzerinden görüşme yapıyorsunuz. Yani olay bu kadar kısa aslında. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.